Dijital dönüşümün kamu kurumları üzerindeki etkileri nelerdir?
Oh, dijital dönüşüm deyince ben önce ikiz dönüşümden başlamak istiyorum bu konuya.
Tabii.
Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm. Tabii ki kamu kurumlarındaki dijital dönüşüme baktığımızda çok daha önemli bir nokta. Özellikle Bilişim Derneğimizin kamu kurumlarındaki yapay zeka taraflı yeni bir raporu çıktı bir çalıştay sonrası. Burada zaten biz bütün adımlara, bütün süreçlere, dijital dönüşümle ilgili bütün süreçlere girmiş olduk. Bunu bütün izleyicilerimize belki yavaş yavaş anlatmakta fayda var. Bir de bunun yanında yeşil dönüşüm var. Yeşil dönüşüm de yine kamuda oldukça önemli bir nokta ama anlatması tabii ki zaman alacak bir konu. Ama bu iki konuya değindiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Dijital geleceğe yolculuk sizin için ne ifade ediyor?
O harika. Yolculuk deyince uçmak geliyor bana. Ben dijital dünyada uçmak istiyorum. Ama nasıl uçarım bilmiyorum. Dronlarla mı uçarım yoksa en küçük dijital birim olan sıfır ve birleri kullanarak mı uçarım? İşte onu yakalamayı hayal ediyorum.